Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere Eylül ayında okuduklarımdan bahsedeceğim. Okuma açısından benim için sıkıntılı bir dönem geçirdim ve birkaç aydır doğru düzgün kitap okuyamıyorum. Ne zaman kitap okumaya çalışsam hep yarım kalıyor veya bitiremiyorum veya olmuyor yani. Kitap okumaya kendimi bir türlü tekrar alıştıramadım ve daha çok film izleme, dizi izleme kısmına geçtim ama kitap okuma kısmında ciddi bir sorunum vardı. Ama bu ay bu sorunu üzerimden attım ve biraz daha iyi bir şekilde kitap okudum. Daha verimli kitap okudum. Bu yüzden bu ay benim açılma ayım gibi bir şey oldu kitap okumada ve gittikçe daha da çok açılacağıma inanıyorum. Çünkü bir anda kitap okuma hızım çok arttı ve daha çok kitap okuma isteğim oluştu. Artık biraz daha az film, diziye yönelmeye başladım. Daha çok kitaba yönelmeye başladım. Bu yüzden bir reading slump havası esti geçti diyorum üzerimden ve bu esip geçmenin yıkıntılarını toparlayacağım. Her neyse, bu ay toplamda iki, dört, altı tane kitap okumuşum. Biri çizgi roman olmak üzere altı tane kitap okumuşum. Ve birisi gerçekten üzerine çok fazla konuşmak istediğim bir kitap ama ben sırayla okuduğum kitapları göstereyim. Bu ay okuduğum ilk kitap Sarı Duvar Kağıdı oldu. Yazarı Kadınlar Ülkesi kitabından tanıyorsunuzdur. Kadınlar Ülkesi de benim en sevdiğim kitaplardan birisidir. Bunu da görmüşsünüzdür. Bu kitabında da beni hiç yanıltmadı yazar. Bundan sonra kitabın kitaplarını toparlamaya başlayacağım yazarın. Üç tane öyküsü vardı içerisinde. Üçtü diye hatırlıyorum. Acaba sekiz miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Beş öyküsü varmış. Ve ben beş öykünün beşini de çok beğendim. Bazıları biraz daha aşağıda kalmıştı ama özellikle Sarı Duvar Kağıdı'nı çok beğendim. Yazıldığı dönemde Sarı Duvar Kağıdı çok ses getirmiş. Bir doktorun bu kitabı okuyanları deliliğe sürükleyeceğine dair bir röportajı, bir makalesi falan varmış hatta. Çünkü Sarı Duvar Kağıdı'nı e, delirmek üzere olan bir kadının duygularını okuyoruz ve adım adım nasıl delirdiğini öğreniyoruz. Onun duygularını okumak ister istemez sizin de o duyguları yaşamanızı sağlıyor ve gerçekten deliliği yazar çok güzel anlatmıştı. Tam anlamıyla delirmek nedir, adımları nedir, nasıl bir insan delirir onu görüyordunuz ve Sarı Duvar Kağıdı'nı betimlemesi, ana karakter üzerinden betimlemesi falan çok etkileyiciydi. Kesinlikle bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Korku açısından size çok mükemmel korkutacak bir kitap değil. Korku kitaplarıyla ilgili böyle bir sorunum var. Çok korkmak için okuyorum ve hiçbir zaman o mükemmel korkutucu kitabı bulamıyorum. Ama daha yeni başladım okumaya. Bu kitabı da kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. beş üzerinden beş puan vermiştim bu kitaba. Bir sonraki okumuş olduğum kitap on numaralı Kamara oldu. Yine korkmak için, biraz daha gerilmek için okuduğum kitaplardandı. Ben ne zaman Reading Slump'a girsem ya polisiye okuyorum ya da böyle gerebilecek, merak ettirebilecek cinayet temalı romanlar okuyorum. Ana karakterimiz bir gazetecidir ve lüks bir gemiye bir nevi reklam yapmak için, orası hakkında yazı yazmak için çağrılır. İlk yolcular olacak. İlk yolculardan birisidir hatta ilk yolcular e, gazeteciler ve saygın kişiler olacaktır. Londra'dan Norveç'e başladığı yolculuk sırasında hiç istemediği bir anda bir cinayete tanık olur ve bu cinayet tam yan kamarasında on numaralı kamarada gerçekleşmiştir ama söylenene göre on numaralı kamarada hiç kimse kalmamaktadır.
Ana karakterin hem zihniyle oyunlarını hem de bu cinayetin gerçek olup olmadığını, gerçek yüzünü çözmesini okuyoruz. Gerçekten sizi çok ters köşeye yatıran, hiç düşünemeyeceğiniz yerlere sürükleyen bir kitaptı. Bu kitabın hatta bir maratonunu çektim, bir yorum videosunu çektim. Eğer bulabilirseniz buralardan, bulamazsanız videonun sonuna eklerim. Kitabın ters köşeye yatırması çok güzeldi. Zaten en sevdiğim nokta buydu. Ne zaman bir tahminde bulunsam kitapla ilgili hiçbir zaman o tahminlerim doğru çıkmıyordu. Ve sizi hiç tahmin edemeyeceğiz, hiç düşünemeyeceğiz başka yerlere götürüyordu. Ki kitapta bu sadece bir defa değil, birçok defa oluyordu. Bu yüzden kitap gerilimi, akıcılığı ve sizi merak ettirmesi açısından sizin beklentilerinizi tamamen karşılayabilecek bir olay örgüsüne sahip. Bu yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Okuduğum bir sonraki kitap Stefan Zweig'den Bir Kalbin Çöküşü oldu. Bir Kalbin Çöküşü'nü hiç duymamıştım. Bir çöküşün öyküsüyle karıştırıyordum büyük ihtimalle. Ama o kitapla bu kitap çok ayrılar. Bir Kalbin Çöküşü'nde bir babanın kendi karısı ve çocuğundan şüphe etmesi sonucunda yavaş yavaş aklını yitirmesi ve bu şüphenin onun tamamen sarmasını okuyorduk. Stefan Zweig her zaman bir insani duyguyu ele alıp onun üzerine bir öykü yazıyor ve bu insani duyguyu size kitabında o kadar iyi geçiriyor ki sanki o adamla, o karakterle beraber siz de o duyguyu yaşıyorsunuz. Bu kitabında da şüpheyi ele almıştı ve bir şüphenin bir insanı nasıl bitirdiğini okuyorduk. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Zaten Stefan Zweig'in bütün kitaplarını tavsiye ederim. Ama eğer başlamak istiyorsanız, yeni başlayacaksanız da eğer elinizde bu kitap varsa bununla başlayabilirsiniz. Okuduğum çizgi roman Frankenstein'dı. Yine bildiğiniz Frankenstein öyküsüyle aynıydı diyebilirim çizgi roman için. Gayet uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Çizimleri de gayet güzel. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Bir gemi yolculuğu sırasında bir kayıkta bir adam bulurlar ve adamın nereden geldiği, nereye gittiği veya neden o kayıkta olduğunu hiç bilmezler. Ve geminin kaptanının bu adamla konuşmaları sonucunda adamın yavaş yavaş ne yaptığını, nasıl bir deney yaptığını öğrenmeye ve onun gözünden geçmişini görmeye başlarız. Yine bildiğiniz Frankenstein öykülerinden biraz farklılığı vardı ama yine benzerdi. Ama hoş vakit geçirmek için bence oldukça uygun bir çizgi romandı. Son iki kitabım kaldı. Birisini özellikle sona bırakıyorum çünkü üzerine konuşacağım çok fazla şey var. Bu yüzden en sona bırakmayı tercih ediyorum. Okuduğum bir sonraki kitap Nefret Oyunu'ydu. Nefret Oyunu'nu aslında klişe romantik bir kitaptır diyerek okumaya başlamıştım. Çünkü Reading Slump'a girmiştim ve bu tarz kitaplar benim tekrar okumaya ısınmama, okuma hızımın artmasına neden oluyor. Tamam, yine beklentimi karşıladı, klişe romantik bir kitaptı ama bunun haricinde çok fazla cinsellik vardı. Kitaplarda cinselliği dozunda olduğu sürece severim. Özellikle romantik kitaplarda cinselliği dozunda olduğu sürece severim. Ama bu kitapta cinsellik o kadar fazlaydı ki. Zaten kitabın başından sonunda olacak şeyleri tahmin edebiliyordunuz. Lucy ve Joshua bir şirketin iki C E O'sunun yardımcılarıdır. İki C E O birbirine düşman olduğu için Lucy ve Joshua da birbirine düşmandır. Ortaya bir terfi planı atılır ve biz Lucy ile Joshua'nın bu terfiyi alabilmek için daha çok savaşmalarını, birbirlerine karşı savaşlarını izliyoruz.
Okuyoruz daha doğrusu ama yani bu nefret bana hiç geçmedi açıkçası. Birbirlerinden nefret eden iki insan okumamız gerekirken ben sadece birbirlerine kur yapan, flört eden iki insan okumuş gibi hissettim. Ve bu flört öyle bir flörttü ki artık bunun sevgililiğe gideceğini, bunun artık başka yerlere gideceğini daha ilk sayfadan anlıyordunuz. Yani bir adama baktığınızda, nefret ettiğiniz bir adama baktığınızda of çok kaslıydı falan. Bir dakika, özellikle buraya da değineceğim. Kitapta kaslı erkek modeli o kadar çok gözümüze gözümüze sokuluyordu ki ben nefret etmeye başladım. Yani sürekli olarak Joshua'nın kaslarının sıkılığı, işte koluna dokunduğunda onun sertliği, işte mükemmel erkeksiliği, mükemmel işte sertliği, tekrar kasları, sürekli bunlar anlatılıyordu ve sinirlerim çok bozuldu. Video biraz uğursuz galiba çünkü ne zaman konuşmaya başlasam, akıcılığımı kazansam hep bir birisi arıyor, bir mesaj geliyor, bir şey oluyor, dikkatim dağılıyor. Az önce de birisi aradı, tekrar dikkatim dağıldı. Her neyse, bu kitabı hiç beğenmedim açıkçası. Tamam, romantik komedi, biraz da cinselliğin ön planda olduğu bir romantik komedi, klişe hikaye istiyorsanız tam size göre olabilir ama içerisinde o kadar fazla cinsellik, o kadar fazla kaslı erkek figürü göze batıyor ki ben okurken ister istemez rahatsız oldum. Şansıma bu kitabın ikinci kitabını da almıştım. Onu artık okur muyum, okumaz mıyım? Tekrar böyle kaslı erkek, işte cinsellik istersem okur muyum bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu kitabın devam kitabını okumayacağım. Okuduğum ve üzerine çok fazla konuşmak istediğim son kitap bin dokuz yüz seksen dört oldu. bin dokuz yüz seksen dördü ben lise zamanında okumuştum ve anladım ki tekrar okuduğumda lise zamanında çok anlamamışım kitabı. Çünkü o zamanlar benim odaklandığım nokta farklıydı kitapta. Benim aldığım nokta farklıydı. Şimdi odağım çok farklı ve aldığım şey de çok farklı. Çünkü kitapta o zamanlar ben romantik bir ilişki okuduğumu hatırlıyordum. Demek ki lise zamanında <laughs> aklım romantik ilişkilerde olduğundan mıdır nedir? Oraya takılmıştı ama şimdi ciddi anlamda kötü bir sistem, kötü bir devlet, baskıcı bir devlet gördüm okurken. Kitap üçüncü Dünya Savaşı'nın sonrasını anlatıyor. üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra üç devlet halinde dünya ayrılmış ve bu üç devlet de kendi içerisinde birçok parti kollarına ayrılmış. Bu sayede insanları her şeyini kontrol edebiliyorlar. Her şeyini derken ciddi anlamda her şeyi, konuştuğunuz kelimelere kadar her şeyi kontrol ediyorlar. Sömürü sistemi var ve insanların tarafsız olanlarını bile de üç devlet kendi arasında sömürerek devam ediyor. Yani bu üç devlete tabi olmayan tarafsız kesim de var ama her zaman tarafsız olmalarına rağmen savaşlar devam ettiği için başka devletlerin tarafına geç, girmek zorunda kalıyorlar, himayesi altına ve himayeleri altına girdiği devlete karşı çalışmak zorunda kalıyorlar. Her türlü bir sömürgecilik sistemi var. Biz bu dünyada yaşayan Smith'in üzerinden okuyoruz bütün olayları. Bütün dünyayı onun üzerinden görüyoruz. İlahi bir bakış açısıyla yazılmış. Bu yüzden E, sadece karakterin duygularını değil, başka karakterlerin, yan karakterlerin de duygularını okuyorduk ve devleti sistemini daha iyi anlayabiliyorduk bu sayede. Çok korkunç bir sistem var. Gerçekten okurken canınız sıkılacak, içiniz daralacak. Yazar bunu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yazmış ve buna rağmen hala bu sistemin ufak parçalarını hem onun yaşadığı dönemde hem de bizim şu anda yaşadığımız dönemde görebiliyoruz. Dilin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz kitapta. Çünkü kitaptaki dünyanın konuştuğu dil bile kısıtlanıyor. Yani sizin konuştuğunuz dilde bazı kısıtlamalar getiriliyor ve o kelimeleri kullanmanız tamamen yasak. Gittikçe dil daha da kısaltılıyor ve daha az konuşmak daha çok verim anlamına gelmeye başlıyor. Kitapta bir bakan var ve asla görmediğimiz bir bakan, büyük birader olarak geçiyor ve onun gözü her yerde olarak insanların düşüncelerini, duygularını, mimiklerini kontrol etmeye başlıyorlar. İnsanları izleyen, evlerinde dahi izleyen kameralar var. Kamera gibi, göz gibi bir sistem var. Ve bu yüzden insanlar uykularında sayıklasalar dahi direkt alınabiliyorlar ve bir daha onlardan haber gelmiyor. O şekilde bir sistem var. Yani mimiklerinizin, düşüncelerinizin, hareketlerinizin en ufak bir parmak oynatmanızın bile kontrol edildiği bir sistemden bahsediyorum. Cidden çok korkunç da okurken iyi bir anınızda okumanızı tavsiye etmem. Biraz daha böyle yıkılmış, daha bunalımlı bir halinizde okumanızı tavsiye ederim. Çünkü iyi halinizi sömürüp tamamen bunalıma sokabilecek bir kitaptı. Beni en çok hüsrana uğratan şey kitabın sonuydu. Benim beklentimin tamamen ötesinde bir sondu ve beni daha da bunalıma soktu diyebilirim. Gittikçe böyle kitabın sonuna doğru tekrar bir içime bir bunalım hali girdi. Yüreğime bir taş oturmuş gibi hissettim. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen dört bence George Orwell'ın en iyi kitaplarından birisi ve şu anda bile bu sistemin ufak kırıntılarını görmek beni birazcık üzüyor. Ki çıkarıldığı dönemde bu kitap tamamen yasaklanma evrelerine gelmiş. Ciddi bir devlet sorgusu, ciddi bir devlet eleştirisi var kitabın içerisinde aslında. Yaratılan distopya üzerinden kendi yaşadığı devleti, o dönemin şartlarını sorguluyor aslında yazar. Bu yüzden kesinlikle okunması gerektiğini düşünüyorum. Okullarda okutuluyor olabilir. İnşallah okutuluyordur. Okutulmuyorsa da kimsenin zoruyla okumayın, ancak kesinlikle alıp bir gün okuyun bu kitabı. Hala geç kalmış sayılmazsınız. Ve bence hangi yaşta olduğunuzun da bir önemi yok. Evet, farklı şeyler alıyorsunuz her yaşta, farklı şeyleri düşünüyorsunuz kitapla ilgili. Ama bence her yaşın ayrı bir güzelliği var. Tekrar tekrar okundukça anlaşılan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve bence okumadıysanız ilk okumayı şu anda başlatabilirsiniz. Bu arada bu kitabın bir maratonunu çekmiştim. Onu henüz atamadım. Ve bu kitabın bir canlı yayınını yapmayı düşünüyorum. O zaman maratonda hep beraber okumuştuk ve sonra ben e, maraton videosunu atınca canlı yayın tarihini vereceğim demiştim. Ama bir türlü benim yoğunluğum yüzünden maraton videosunu atamadım ve canlı yayın tarihi çok aksadı. Bu kitabın bir maraton videosunu atacağım.
Ve o videonun sonlarında veya içerisinde size bir canlı yayın duyurusu vereceğim. Ve canlı yayına bu kitabı okuyanların <laughs> gelmesini tavsiye ediyorum. Çünkü ciddi bir spoiler dönebilir canlı yayında. Çünkü bayağı bir yeri not ettim ve o not ettiğim yerler üzerine konuşmayı çok istiyorum. Bu yüzden canlı yayın biraz spoilerlı olacak. Oraya daha çok okuyanların katılmasını tavsiye ederim. Ama benim için önemli değil, spoiler de yesem olur diyorsanız siz de gelebilirsiniz. Herkes gelebilir. Bu yüzden o maraton videosunu beklemede kalın. Hep beraber güzel bir canlı yayın yapıp onunla beraber kitabı tartışacağız. Kaç defa canlı yayın dedim acaba? Evet, benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Bence bir kitap hariç çok güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Siz bu ay neler okudunuz aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.